Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Cümleten Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bu arada teşrik tekbirlerini de unutmayalım inşallah. Biliyorsunuz Arefe günü sabah namazında başlar. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazında biter. Dolayısıyla teşrik tekbirlerini getirelim. Ayrıca teşrik tekbirlerini unuttunuz diyelim, getiremediniz. Teşrik tekbirlerini e, kaza etmeniz gerekmez ancak e, tövbe etmeniz gerekir. Çünkü teşrik tekbirinin zamanı o anki namaz vakti içerisinde geçerlidir. Yani öğle namazında mesela ikinci diyelim bayramın ikinci günü öğle namazında teşrik tekbiri getirmesi gerekiyordu kişi. Öğle namazının farzından sonra getiremedi, unuttu. İkindiye girdik. Ee, kendi namaz mahallinde olduğu için teşrik tekbire tekrardan kaza etmesi gerekmez. Kısaca böyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.